Kesme işareti ÖSYM'nin favori noktalama işaretlerinden biridir. Haydi sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? Özel adlara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Tamam. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman gelen ek yine kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. Belirli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastedildiğinde büyük harfle yazılan bu kanun, tüzük, yönetmelik sözlerinin ek alması durumunda yine kesme işareti kullanıyoruz. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için elbette kesme işareti kullanılır. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kesme kullanırız. E o zaman bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım derken üç kullanımda doğrudur. Özel isme gelmiş, doğru. Mayıs burada özel isimdir çünkü sayı var. Sayı olduğu zaman ay ve gün adları özel isim olur ve büyük yazılır. Gelen ekte kesme işaretiyle ayrılır. E on dokuzuncu derken sayıya ek getirmişiz. Gelen eki de kesmeyle ayırmışız. Bu da doğru. Boğaz'dan geçen gemiler yukarıda açıklamıştı. Bak burada kısaltmalı bir söyleyiş var. İstanbul Boğazı'ndan dememiş de Boğaz'dan demiş. Gelen eki de kesmeyle ayırmış. Doğru. Yukarıda adı geçen yönetmeliğin ikinci maddesine göre hareket etmeliyiz derken kanun, tüzüğün, yönetmeliklere gelen ekler kesmeyle ayrılır. E bu da doğru. Cengiz Sokağı'nın en sonundaki evde dünyaya gelmişim. E şimdi kısaltmalardan sonra kesme işareti kullanılır gelenek için. Doğru. Fakat kısaltmanın sonunda eğer nokta varsa gelenek için kesme işareti kullanmak yanlıştır. Cevap D seçeneği. Şems'in gözlerine bir şüphe çöleklendi. Özel isme gelen eki ayırdık. Dostum nen var derken söyleyiş gereği ses düşmesini kesmeyle gösteriyoruz. Dostum neyin var aslında? Evet, bunu da eledik. Cevabımız D seçeneği.